Postacı olduğunu hayal et. Elinde mektuplar var, onu bir yere götürüyorsun ama haberin yok ki o mektupların içinde bir sanat eseri var. Bir mektup, zarfın üstünde küçücük bir pul, o pulun arkasında bir sanat eseri gizli. Behçet Necatigil, Türk Edebiyatı'nın en sakin şairlerinden biri olarak bilinir. Ona böyle dışarıdan baksanız sıradan bir öğretmen dersiniz ama onun edebiyat anlayışı hiç de sıradan değildir. Onun en büyük oyunlarından biri kelimeleri saklamaktı. bin dokuz yüz ellilerde pul koleksiyonculuğuna merak salan Necatigil, tabi gel sana pul koleksiyonumu göstereyim demiyordu. Ne yapıyordu? Sıradan pulların arkasına minicik küçük küçük şiirler yazıp saklıyordu. Böylece mektuplar sadece haber taşımazdı, aynı zamanda o şiirleri ufak bir yolculuğa çıkarırdı. Necatigil'in pulların arkasına sakladığı şiirlerden biri şöyle. Bir ev ki evlerin içinde kimse yok, sesler çekilmiş köşelere, kapılar sessiz, pencereler dalgın. Bunlar sadece dize değil, onun Evler şiirinin bir minyatürü gibiydi. O şiiri sokağın köşesine, duvarın badanasına, hatta bir zarftaki pulun arkasına saklayabilecek kadar inatçı biriydi. Ve belki de bize ölmeden şu satırları bıraktı. Evler de şairlere benzer, içlerinde saklı hayatlar vardır.